Şu an bu toprağın yandığını ilk duyduğunuzda korku oldu mu?
Tabii tabii abartma geldiler, çektiler. Bakıyorlar. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ettim baba. Teşekkür ettim.
Herhalde artık yani ortalık
Hadi görüşürüz.
sabaha da bayağı da
Kendiliğinden yanıyor.
Oturup olmasın muhtar mı?
İsim ne abi?
Merhaba hocam, iyi misin?
Hemen şeye kuralım.
Daha önce görmedim.
Buyur. Bir şeyde işi de yaktık. Biliyor musun müdürüm?
Hangi kanalda çalar? Hocam gördün mü burayı?
Evet. Toprak kül olmuş resmen.
Ocak ya, bildiğin ocak bu.
Burada yer altında bir yangın çıktığını duyduk. Merak ettik, geldik. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Hasan Dağı'nın şeylerini canlanmasıyla beraber bu herhangi bir yanardağ kütlesi olur mu? Altta doğalgaz ve ne bileyim petrol müjdesi de olabilir. Rabbimin bir hikmeti.
Biz burada ateş yanıyordu. Yalnız bu ateşi biz çocukların, çobanların yaktığını zannediyorduk. Galiye almıyorduk. Yalnız arkadaşlar görmüş, gelmiş, baktık. Bayağı bir ateş yanıyor yani. Gazının sıkışmasından dediler.